Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere halter plakası yapacağım. Fakat şöyle bir sorunla karşılaştım. Aslında ben bu videoyu çektim. Yani şu ortamın kirliliğinden görüyorsunuzdur. Ama bir sorun oluştu ve videoyu tekrar düzeltemedim. Ben de sildim. Şimdi baştan yapıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dostlar şimdi böyle bir teneke yaptırdım. Nasıl? Tenekeciye gittim, dedim abi bana böyle yuvarlak, işte kalın, böyle bir kalıp gibi bir şey lazım dedim. Ve adam böyle bir şey yaptı. Bunun uzunluğu 1.30 ve içinde şu görmüş olduğunuz çizikler de her biri 10 santim. Yani bunun ne kadar büyüklüğüne göre buradan ayarlayabilirsiniz. Kilosunu tam bilmiyorum fakat ortalama 20 kilo falan vardır. Ve bu görmüş olduğunuz demirleri içine koyuyorum. İlerleyen dakikalarda göstereceğim sizlere arkadaşlar. Halter yapacağım, yani halter barı yapacağım. Demirden bir parça kestim dostlar. Yani bunu ortasına koyacağım. Ortalama 5 saat sonra bunu buradan çıkaracağım. Ve bu tam deliğine girecek yani. Halterde bu demiri kullanacağımız için direkt girecek. Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın içindekini bunu yani. Çıkartırken bakın biraz önce kırdım yani çıkartırken. Kırıldı. O yüzden 3-5 saat sonra bunu direkt çıkartın. Böyle çevire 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 böyle çıkartın dostlar. Yani kesinlikle unutmayın bunu. Yani başka diyecek bir şeyim yok. Bu demirler içindeki sağlamlığı yani sağlam tutacak yani. Ben bu demirleri buldum öyle bir yerden. Bakın şöyle çengelli değişik bir demir. İnşaat demiri. Evet dostlar, hemen yapıma geçmek istiyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz koli bandı ile bunu şimdi yani ne kadar büyük yapmak istiyorsanız o kadar ayarlayıp, yani şu büyüklük iyi diye düşünüyorum ben. Bakın bunu buradan hemen şöyle direkt yapıştırıyorum. Şöyle bir tur geçtim. Bir tur daha geçeceğim.
Bakın dostlar. Böyle kapattım. Ve gayet de hoş bir yuvarlak oldu. Aynısını diğerinde yapacağım şimdi. Zaten görmüş olduğunuz gibi etraf birazcık pis. Yani daha önce yapmıştım. İşte dediğim gibi videoda bir hata oluştu. Tekrar baştan yapıyorum dostlar. O yüzden etrafın pisliğine, kirliliğine kusura bakmayın. Şöyle bunu buraya koydum. Ve altına zemini bunu kullanın dostlar. Yani böyle bir zemin kullanın. Toprak ya da normal direkt betonda yapmayın. Yani düz bir zemin olsun. Sizin için daha iyi olacaktır. Doğru mu? Doğru. Hemen bunu da yapalım. Şöyle göstereyim dostlar. Arkadaşlar bunun fiyatı yani 20-30 lira yaptırabilirsiniz. Böyle bir sacı tenekeciden 20-30 lira yaptırabilirsiniz. Etrafınızda sanayi varsa sanayi bölgesine yaptırabilirsiniz. Ve artık bunun için doldurmaya geçelim dostlar. Arkadaşlar çimentosu bol bir harç olsun. Çimentosunu bol koyun. Sağlam olsun. Şöyle bir önce yavaş yavaş karalım.
Arkadaşlar harcımız hazır ve halter yapacak olduğum şu demiri tam orta noktasına koyuyorum ve harcımızı dolduruyorum dostlar. Harcın içine taş koymadım. İsteyen taş koyabilir. Size kalmış. Ve şuradan bundan atıyorum dostlar ve orta noktasına bakıyorum. Ortası ise devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle malınız varsa şöyle yapa yapa demirleri koyacağım. Bakın. Önce bunu şöyle koyuyorum. Ve sonrasında bunu bakın bir böyle bunu da böyle çevirip böyle koyuyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ve dostlar üstüne böyle çapraz çapraz koyuyorum. Buralarını böyle düzleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu ortasındaki demiri 5 saat sonra çıkarın, tamam mı? Bak saat tutun, 5 saat sonra çıkartın, tamam mı? Yoksa içinde kalıyor ve kırılıyor. Söyleyeyim baştan. Dikkat edin bunlara. Ben hata yaptım, siz yapmayın dostlar. Arkadaşlar bu ve bu bitti. Şöyle bittikten sonra yanlarından şöyle tıklatabilirsiniz. Havaları çıksın diye. Böyle üstünü güzelce şöyle düzleyin. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bunu 5 saat sonra çıkartın. Ciddiyim, ciddiyim. Arkadaşlar şimdi bunları çıkartmaya geldi. Dediğim gibi bunları 5 saat sonra çıkaracaktınız. Bakın buradan. Dostlar şimdi bunu şuradaki bandı direkt çıkarttım ve direkt görmüş olduğunuz gibi hop alıyorum bunu bir kenara. Yani şu an hala birazcık daha nemli. O yüzden tam kurumaya bırakacağım bunları burada. Fazla ellemeyin dostlar. Fazla ellemeyin.
Tam kuruduktan sonra işinizi yaparsınız. Çıkaramadım şunu. Çıkaramazsanız şöyle kesiverin ya. Bakın. Şöyle cuk diye çıkıyor zaten kendisi. Hiç sıkıntısız yani arkadaşlar. Arkadaşlar bunları çıkarttığımıza göre artık siz de benim gibi yapabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunları defalarca, bu gördüğünüz saçları defalarca kullanabilirsiniz ve bir sürü plaka yapabilirsiniz. Arkadaşlar halterimiz bitti. Halter plakalarını takıyorum. Ve artık deneme zamanı. Dostlar şu an burada 80 kilo var. Ve tarttım bunun ölçü tartılarını, yani tarttım tartı olarak. Konuşamadım. Ve gayet de hoş. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Yani isterseniz bu görmüş olduğunuz çengelleri de takabilirsiniz. Böyle sağlam bir şekilde bunlar duracaktır. Bence gerek var mı? Mesafe fazla olduğu için fazla gerek yok dostlar bence. Yani bu ağırlıklarla çalışacaksanız çok fazla gerek yok ama siz yine de önleminizi alın. Allah. Çok yoruldum ya. Yemedi. Oğlum kaç kilo lan hakikaten? <laughs> Bayağı bir ağırlık var dostlar. Yemedi. Yer mi sizce? 7. Arkadaşlar bu hareketler kolay değil. Çalışın. Yapın. Bir videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yoruldum.
Harder.